Merhabalar. Ülkemizde bulunan yabancı öğrencilere yönelik hazırladığımız Uyum İçin Türkçe dersimize hoş geldiniz. Ben Özge Millioğulları. Hazırsanız hemen defterlerinizi ve kalemlerinizi çıkarın, dersimize başlayalım. Bugün sizlerle zaman, zaman ve mekan kavramına yönelik nerede, kimde ve kaçıncı sorularına cevap vereceğiz. Önce nerede ve kimdeyi öğrenelim. Hazır mısınız? Bir metin gördük. Ne yapıyoruz? Hemen geriye yaslanıyoruz. Öğretmenimizi dinliyoruz. Metnimizin başlığı ne? Parkta. Bugün dedemle parka gittik. Park nerede mi? Park bizim mahallede. Parkta çocuklarla beraber oynadık ve çok eğlendik. Parkın yanında bir bahçe var. Bahçede oturduk ve dinlendik. Orada kedi ve kelebek gördük. Ağaçta kuş gördük. Bir ses duyduk ve yola baktık. Yolda araba, havada ise uçak var. Ses onlardan geliyor. Önce arabaya, sonra uçağa el salladık. Ne yapmışlar? Parka gitmişler değil mi? Sonra çocuklarla oynamışlar mı parkta çocuklarla? Evet, oynamışlar. Peki parkın yanında bir bahçe var diyor. Bahçede ne gördük? Kedi ve kelebek gördük diyor değil mi? Evet, ağaçta kuş gördük diyor. Sonra başka ne diyor? Bir ses duyup, duyup yola baktık diyor. Yolda araba gördük. Havadaysa uçak gördük diyor değil mi? Ses onlardan geliyormuş diyor. Tamam, çok güzel. O zaman hemen bakalım. Az önce metni dinlediniz benden güzelce. Birkaç tane sorumuz var. Resim de burada zaten. Takıldığımız yerlerde bakarız. Gelin birlikte soruları cevaplayalım. Diyor ki birinci soruda uçak nerede? Uçak nerede? Hemen bakalım. Burada araba var, çocuklar, ağaçlar, kedi, uçak burada sanki değil mi? O zaman uçak nerede? Uçak havada değil mi? Hemen bakalım. Uçak nerede? Uçak havada. Peki kedi nerede? Kedi nerede? Hemen bakıyoruz. Burada çocuklar var. Bahçeye bakalım. Burada küçük bir kedi var değil mi? Evet, kediyi gördük. Peki soruyorum size. Kedi nerede? Kedi bahçede değil mi? Kedi nerede? Kedi bahçede. Harikasınız. Devam edelim. Araba nerede? Araba nerede? Hemen bakalım. Araba sanki yolda değil mi? Gidiyor değil mi? O zaman bakalım araba nerede?
Araba yolda. Araba yolda. Peki soruyorum. Çocuklar nerede? Çocuklar nerede? Bakalım ne yapıyorlar? Oyun oynuyorlar. Peki nerede oynuyorlar? Parktalar sanki, değil mi? O zaman hemen bakalım. Çocuklar parkta. Harika. Peki elmalar nerede? Elmalar nerede? Hemen bakıyoruz bir resmimize. Bahçenin içinde ağaçlar var. Elmalar ağaçların üzerinde mi sanki? Bakalım. Evet, elmalar ağaçta değil mi? Elmalar ağaçta. Harika. Peki kelebek nerede? Kelebek nerede? Hemen bir bakalım, inceleyelim. Çocuklar burada. Ağacın üstünde bir kuş var. Bu bir kuş değil mi? Tamam. Kedimiz burada. Peki kelebeği görebildik mi? Kelebek nerede? Hemen bakalım. Kelebek çiçekte değil mi? Çiçeğin üstüne konmuş. Kelebek nerede? Kelebek çiçekte. Süpersiniz. Devam edelim. Evet, şimdi diyor ki kim, nerede, ne yapıyor? Kim, nerede, ne yapıyor? Hemen bakıyoruz. Burada bir çocuk var, top oynuyor galiba, değil mi? Evet, sanki nerede? Bahçede mi, parkta mı? Şimdi bakacağız. Burada ne yapıyor? Biri balık tutuyor değil mi? Evet, balık tutuyor. Denizin kenarında sanırım. Belki başka bir yerdedir. Soracağız ve öğreneceğiz. Burada biri kitap okuyor sanki. Evet. Peki burada biri resim çiziyor değil mi? Hadi bakalım. Ne diyor? Ben parkta top oynuyorum. Kim söylüyor bunu? Kendisi söylüyor. Ne diyor? Kim? Ben. Nerede? Parkta ne yapıyor? Top oynuyor değil mi? Ben parkta top oynuyorum. Tamam, üç sorumuzun da cevabını aldık. Diğerlerine bakalım. Diyor ki babam sahilde balık tutuyor. Kim? Babam. Nerede? Sahilde. Ne yapıyor? Balık tutuyor. Babam sahilde balık tutuyor. Güzel. Devam edelim. Diyor ki ablam salonda kitap okuyor. Kim? Ablam. Nerede? Salonda. Ne yapıyor? Kitap okuyor. Ablam salonda kitap okuyor. Devam. Annem balkonda resim yapıyor. Kim? Annem. Nerede? Balkonda. Ne yapıyor? Resim yapıyor. Annem balkonda resim yapıyor. Anladık mı? Güzel.
Peki devam edelim. Yine aynı sorular, hemen bakalım. Diyor ki abim bahçede top oynuyor. Kim? Abim. Nerede? Bahçede. Ne yapıyor? Top oynuyor. Abim bahçede top oynuyor. Arkadaşım sınıfta flüt çalıyor. Kim? Arkadaşım. Nerede? Sınıfta. Ne yapıyor? Flüt çalıyor. Arkadaşım sınıfta flüt çalıyor. Harikasınız. Şimdi diyor ki ne nerede yazalım. Ne var bu resimde? Yatak odası, çocuk odası, banyo, mutfak ve salon. Neymiş? Yatak odası, çocuk odası, banyo, mutfak, salon. Bunu daha önce görmüştük evin bölümlerinde değil mi? Evet. Peki şimdi buradaki soruları resme bakıp yanıtlayalım bakalım. Diyor ki sandalye nerede? Sandalye nerede? Hemen bir bakalım. Nerede bu sandalye? Ben gördüm sanki, siz de gördünüz mü? Kırmızı bir sandalye var. Önce bakacağız. Diyor ki sandalye çocuk odasında. Bakın neredeymiş? Çocuk odasında. Güzel. Peki buzdolabı nerede? Buzdolabı nerede? Hemen bir bakalım hangisiydi buzdolabı? Buzdolabı nerede olurdu genelde? İçinden yemek alıp yiyoruz ya. Mutfakta değil mi? Bakalım. Buzdolabı mutfakta. Neredeymiş? Mutfakta. Devam edelim. Lavabo nerede? Lavabo nerede? Lavabo banyoda. Lavabo nerede? Banyoda. Harika. Koltuk nerede? Koltuk nerede? Hemen bakalım. Koltuk salonda değil mi? Koltuğu gördük hemen. Neresi burası? Salon. Koltuk nerede? Koltuk salonda. Peki yatak nerede? Yatak nerede? Hemen bakalım. Ben gördüm. Siz de gördünüz mü? Diyor ki yatak yatak odasında. Bir de nerede var? Çocuk odasında değil mi? İkisini de cevap olarak verebiliriz. Yatak yatak odasında, yatak çocuk odasında. İkisinde de var. Neredeymiş? Yatak odasında ya da çocuk odasında. Harikasınız. Devam edelim. Şimdi bunu hatırlıyor musunuz? İşlemiştik sanki birlikte. Bir hatırlayalım mı tekrar? Tamam. Bir tane minik kedimiz var değil mi? Bir tane de kutumuz var. Tamam. Şimdi kedi nerede? Bir bakalım. Kutuya göre değerlendireceğiz. Kedi kutunun neresinde? Nerede? Arkasında sanki değil mi? Evet. Kedi nerede? Kedi kutunun arkasında. Nerede? Arkasında. Hemen yanına bakalım. Peki kutuyu gördük. Kedi kutunun neresinde?
Yanında değil mi? Nerede? Yanında. Arkasında, yanında. Devam edelim. Diyor ki kedi nerede? Hemen bakalım. Kutunun içinde değil mi? Nerede? İçinde. Harikasınız. İçinde, arkasında, yanında, içinde. Peki kedi nerede? Görebiliyor muyuz? Sanki saklanmış değil mi? Hemen bakalım. Yaramaz kedi kutunun altına mı saklanmış yoksa? Evet, kedi nerede? Kutunun altında değil mi? Kedi nerede? Altında. Gördük, kutunun hemen altında. Yaramaz kedi. Hemen bakalım. Kedi burada nerede? Kutunun önünde mi sanki? Kutunun önünde değil mi? Evet, kedi kutunun önünde. Peki iki tane kutumuz oldu. Oo, kutular çoğaldı. Peki bakalım burada ne diyeceğiz? Kedi kutulara göre nerede? İki tane kutunun arasında değil mi? Bir kutu burada, bir kutu burada. Kedi nerede? Arasında. Küçük kedi kutuların arasında. Güzel. Peki burada kedimiz üstüne çıkmış kutunun değil mi? Evet, kedi nerede? Kutunun üstünde. Nerede? Üstünde. Hemen tekrar edelim. Arkasında, yanında, içinde, altında, önünde, arasında ve üstünde. Devam ediyoruz. Hemen bakalım. Yine birkaç tane sorum var. Nerede olduğunu soracağım. Siz de bana söyleyeceksiniz. Diyor ki burada çocuk nerede? Resimde bir çocuk var. Çocuk nerede? Sanki masanın altında mı? Oyun oynuyor galiba. Hemen bakalım. Çocuk masanın altında. Neredeymiş? Masanın altında. Peki elma nerede? Elma nerede? Hemen bakalım resimlere. Burada bir elma var. Nerede peki elma nerede? Sepetin içinde mi sanki? Hemen bakalım. Evet, elma sepetin içinde. Güzel. Peki ağaç nerede? Ağaç görebiliyor muyuz? Gördük sanki, evin yanında mı acaba? Bir bakalım, bir ağaç gördük. Ağaç evin yanında. Doğru bildik. Ağaç evin yanında. Peki öğretmen nerede? Beni sormuyor canım. Buradaki öğretmeni soruyor. Öğretmen nerede? Hemen bakalım. Öğretmen tahtanın önünde. Aynı yerdeymişiz. Bunu da bildiniz sayılır. Peki bardak nerede? Bardak. Hemen bakalım. Bardak nerede? Masanın üstünde mi sanki? Hemen bakalım. Bardak masanın üzerinde değil mi? Evet, bardak gördük mü burada resmi? Bardak masanın üzerinde. Güzel. Peki son olarak diyor ki şemsiye nerede?
Şemsiye. Hemen bakalım buradaki resmimize. Burada bir çanta var. Çantanın içinde mi acaba? Yanına mı koymuşlar? Hemen bakalım. Ne diyor? Şemsiye çantanın içinde. Gördük mü? İçinde değil mi? Şemsiye çantanın içinde. Harikasınız. Hemen devam ediyoruz. Diyor ki onlar nerede ne yapıyorlar? Onlar nerede ne yapıyorlar? Hemen bakalım. Burada bir durak var sanki, bekliyorlar. Burada bir kardan adam yapıyorlar sanki. Burada da piknik mi yapıyorlar acaba? Yemek mi yiyorlar? Bilmiyoruz. Hemen bakacağım şimdi. Diyor ki birinci resmimiz için onlar durakta otobüs bekliyorlar. Kim? Onlar. Nerede? Durakta. Ne yapıyorlar? Otobüs bekliyorlar. Onlar durakta otobüs bekliyorlar. Hemen ikiye bakalım. Diyor ki onlar bahçede kardan adam yapıyorlar. Onlar bahçede kardan adam yapıyorlar. Kim? Onlar. Nerede? Bahçede. Ne yapıyorlar? Kardan adam yapıyorlar. Çok da güzel olmuş değil mi? Peki hemen üçüncü resmimize bakalım. Diyor ki onlar parkta piknik yapıyorlar. Onlar parkta piknik yapıyorlar. Kim? Onlar. Nerede? Parkta. Ne yapıyorlar? Piknik yapıyorlar. Evet. Hemen metnimizi gördük. Ne yaptık? Hop yaslandık geriye. Öğretmenimizi dinliyoruz. Metnimizin başlığı ne? Kimde ne var? Kimde ne var başlığımız. Hazır mıyız? Tamam, ben de hazırım. Başlıyorum. Merhaba, benim ismim Hamit. Onlar da benim arkadaşlarım. Biz üç yıldır arkadaşız ve iyi anlaşıyoruz. Onlar bugün bize geldi. Odama kardeşlerim de geldi. Onlar oyun oynuyorlar. Bu hafta sınıfımızda etkinlik var. Biz etkinlik için hazırlanıyoruz. Canan'da resimler var. O resimleri panoya asıyor. Burcu ve bende boyalar var. Biz resim yapıyoruz. Ahmet'te makas var. Resimleri kesiyor. Kardeşim Hasan'da oyuncaklar var. O oyuncak araba sürüyor. Betül'de kitap var. O kitap okuyor. Arkadaşlarımla birlikte oyun oynamak ve etkinlik yapmak çok eğlenceli. Şimdi Hamit'in arkadaşları gelmiş. Kardeşleri burada değil mi? Hamit nerede? Burada. Canan panoya resimleri asıyor. Burcu ne yapıyordu Burcu? Hemen bakalım. Boyalar vardı onlarda. Resim yapıyorlardı değil mi? Evet, Ahmet'te de makas vardı, kesiyordu. Gördük mü? Hasan'da arabalar vardı. Betül'de de kitap vardı. Tamam, devam edelim.
Şimdi diyor ki, ne diyordu? Etkinliğimizde kimde ne var diyordu. Şimdi sorulara bakacağız. Önce çocuklar nerede? Çocuklar nerede? Hemen bakalım. Çocuklar çocuk odasındalar değil mi? Hasan ne dedi? Bizim odamızdaydı sanki dedi değil mi? Evet, bunlar çocuk odasındalar. Peki çocuklar. Peki resimler kimde? Resimler kimde? Hemen bakalım. Resimler Canan'da değil mi? Evet, Canan'da resimler var. Onları panoya asıyor. Çok güzel. Peki boyalar kimde? Hani resimleri biz yapıyoruz demişti. Hemen bakalım. Boyalar Burcu ve Hamit'te, bakın ellerinde boyalar var. Resimleri onlar yapıyor. Peki makas kimde? Makas kimde? Ahmet'te miydi sanki? O da resimleri, bazı şeyleri kesiyordu. Hemen bakalım. Makas Ahmet'te değil mi? Evet, makas Ahmet'te. Peki oyuncaklar kimde? Oyuncaklar kimde? Hemen bakalım. Oyuncaklar Hasan'da değil mi? Arabalar var. Bakın oyuncak arabaları. Onlarla oynuyor. Peki kitap kimde? Kitap. Hemen resmimize bakalım. Kim kitap okuyor? Betül okuyor sanki değil mi? Hemen bakalım. Kitap Betül'de. Çok güzel. Harikasınız. Anladık mı? Bence anladık. Güzel. Devam edelim o halde. Şimdi sıra geldi kaçıncı sorusuna. Kaçıncı? Hani bazen siz derslerde bir şey söylüyoruz, soru soruyoruz. Hemen cevap veriyorsunuz. İlk parmak kaldıran diyor ki birinciyim. Yani ilk benim, değil mi? Hatırladık mı biraz? Şimdi onları öğreneceğiz. Şimdi hemen bakalım. Diyor ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Burada rakamlarla var değil mi? Burada da yazılışları var. Peki burada da boya kalemleri var sanırım. Hemen bakalım. Ne diyor şimdi burada? Birinci bu kalem değil mi? Sarı kalem birinci. En başta o var çünkü değil mi? Peki birinci ise bir, birinci. Anladık. İkiye ne deriz? Bir, birinci. İki, İkinci olmaz mı? Hemen bakalım. Evet. Bir, birinci. İki, ikinci. Hemen ikinci sırada yer alıyor değil mi? Harika. Peki üç? Üç de üçüncü olur değil mi? Birinci, ikinci, üçüncü. Devam edelim. Peki üçe üçüncü dediysek dörde ne diyeceğiz? Birazcık anladık sanki. Birinci, iki, inci eki ekliyoruz sanki sonuna değil mi? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü mü olur yoksa? Hemen bakalım. Evet, dördüncü. Peki beş? Beşinci olur değil mi? Altı?
Altıncı. Harikasınız, öğrendiniz. Yedi, yedinci. Peki sekiz? Yedinci, sekizinci olur sanki değil mi? Harika. Peki dokuz? Dokuzuncu. Peki on? Onuncu olur. Harikasınız. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve onuncu. Hepsinin karşısında gördük değil mi? Bir, birinci mesela dört, dördüncü, on, onuncu. Tamam, anladınız bence. Devam ediyorum o halde. Şimdi hemen bakalım kim kaçıncı sırada söyleyelim, olur mu? Burada kim var? Hasta kabul. Burası sanırım bir hastane. Emine var değil mi? İsmi neymiş bu kadının? Emine, Ahmet, Burcu, Tarık, Gözde ve Emre varmış. Peki şimdi hasta kabula gidip ne yapacaklar? Hastalıklarını söyleyip sıra alacaklar değil mi? Hastaneye girme sırası. Peki ilk sıra kimin? Yani birinci kim? Emine değil mi? Birinci Emine. Harika. Peki ikinci sıradaki kim? İkinci Ahmet, üçüncü Burcu, dördüncü Tarık, beşinci Gözde ve altıncı da Emre değil mi? Sıraya girmişler değil mi? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı. Süper. Şimdi burada da yine bir tane görselimiz var. Servise binerken sıraya giriyoruz değil mi? İlk kim binecek diye. Hemen buradan bakalım. Bu sefer buradan başlıyor. Servise bineceğiz. Birinci kim burada? Birinci Ahmet sanki. Sonra da böyle sıra sıra gidiyorlar değil mi? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü diye. Tamam, şimdi birlikte etkinlikte bakacağız. Hemen bakalım. Diyor ki merhaba, ben Burcu. Bunlar da arkadaşlarım. Biz her gün okula servisle gideriz. Servise binmeden önce sıra oluruz. Aferin, çok güzel bir hareket değil mi? Güzel. Şimdi diyor ki resimlere, şuradaki resme bir bakın, görsele bakın. Alttaki metindeki boşlukları doldurun. Tamam, kolay. Bu resimde birinci sıradaki Ahmet. Birinci sıradaki Ahmet. İkinci sıradaki kim? Birinci sıradaki Ahmet. İkinci sıradaki Fatma değil mi? Hemen bakalım. İkinci sıradaki Fatma. Tamam. Peki neydi? Benim adım Burcu demişti. İsmini unutmayalım. Birinci Ahmet, ikinci Fatma. Üçüncü kim? Burcu mu sanki? Hemen bakalım. Üçüncü sıradaki benim demiş Burcu'ya. Bakın Burcu. Üçüncü sıradaki benim. Peki dördüncü sırada kim var? Bir, iki, üç, dört. Dördüncü sırada Ali mi var? Hemen bakalım. Dördüncü sırada Ali var. Harika. Peki diyor ki Onur, hemen bakalım nerede? bir Ahmet, iki Fatma, üç Burcu, dört Ali, beş, Onur değil mi? beşinci sıradaki on, diyor ki Onur nokta nokta sırada duruyor. O zaman beşinci diyebilir miyiz? Hemen bakalım. Evet, Onur beşinci sırada duruyor değil mi? Harika. Peki Onur'un arkasında, Onur beşinci sıradaysa arkasındaki altıncı mı olur? Evet. Onur'un arkasında kim var peki? Salih var sanki değil mi? O zaman Salih altıncı sırada duruyor diyebilir miyiz? Deriz. Salih altıncı sırada duruyor. Peki Ayşe nerede? Salih altıncı sırada. Ayşe hemen arkasında. altı, yedi olur. O zaman Ayşe yedinci sırada mı deriz? Evet, Ayşe yedinci sırada deriz değil mi? Evet, bu şekilde yazılıyor bu arada. Bu şekilde de ne yapıyoruz? Böyle rakamla yazıyoruz. Rakam yanına nokta koyuyoruz. Okurken de yedinci, sekizinci diye okuyoruz. Oradaki nokta bize ince ekini hatırlatsın. Olur mu? birinci, ikinci, üçüncü gibi. Tamam, peki. sekizinci sırada kim var? Ne dedik? yedide Ayşe var dedik. sekizinci sırada kim var? Elif mi var? Elif var sanki değil mi? sekizinci sırada Elif var ve ondan sonra kim var? dokuzuncu sırada Yusuf mu var? Hemen bakalım. Evet, Yusuf var. dokuzuncu yani son sırada değil mi? İlkte kim var? Birinci ilk sırada Ahmet. Sonuncu en son sırada kim var? Yusuf var. Elif ve son sıradaki Yusuf demiş. Bir okuyalım hızlıca. Bu resimde birinci sıradaki Ahmet, ikinci sıradaki Fatma, üçüncü sıradaki benim, dördüncü sırada Ali var. Onur beşinci sırada duruyor. Salih altıncı sırada duruyor demiş. Ne demiş? Bakalım, Ayşe yedinci sırada duruyor. sekizinci sıradaki Elif ve son sırada da diyor Yusuf var diyor değil mi? Tamam, süpersiniz. Şimdi soruları cevaplayalım. Hemen bakacağız burada. beşinci sırada kim duruyor diyor ilk soruda. beşinci sırada bakalım. bir, iki, üç, dört, beş mi sanki? beşinci sırada Onur mu var o zaman? Hemen bakalım. Evet, beşinci sırada Onur duruyor. dokuzuncu sırada kim duruyor? Hani demiştik ya dokuz en son demiştik. En son Yusuf muydu sanki? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. En sonda kim var? Yusuf var dokuzuncu sırada. dokuzuncu sırada Yusuf duruyor diyeceğiz. Peki dördüncü sırada kim duruyor? Hemen bakalım. bir, iki, üç ve dört. Dördüncü sırada Ali duruyor değil mi? Hemen baktık. Evet, dördüncü sırada Ali duruyor dedik. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik değil mi? Ne yapıyoruz? Bol bol kitap okuyoruz. Harikasınız. Derslerimizi tekrar ediyor muyuz? Ediyoruz tabii ki. Sonra ne yapıyoruz? Burada tekrar görüşüyoruz. Hoşça kalın.